Evet arkadaşlar, Macera Yolu kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün fındık tarlasındayız. Ufak tefek çalışmalarımız var. Onları size göstereceğiz. Evet arkadaşlar, çalışmalarımızı gösteriyoruz. Evet. Tarla sahibi Doğan.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün tarlamıza su çektik. Patates ektik. İşte yeşil soğan falan. Bunları sulamak için yukarıda kaynak sudan bir hortum çektik buraya. Şu şekilde su geliyor. Bahçemizi sulamak için.
Yeter, daha da gelecek şu an.
Daha da gelecek şu anda.
Yeni olduğu için az geliyor.
Evet.
Evet, bunlar patates değil mi?
Bunlar patatesler çıkmaya başlamışlar.
Patates. Yeşil soğanlarımız da burada. Şöyle. Evet, bu sene fındık durumu nasıl?
Bu sene fındık durumu şu anda daha önce gösteriyor fındık kendini. Ama büyük bir ihtimal güzel bir verim alacağız bu sene. Fındık görürsem göstereceğim. Daha yeni açıyor.
Daha tam belli olmamış galiba.
Evet. Daha anca açıyor kendini.
Evet.
Daha anca açıyor arkadaşlar.
Şunlar ama daha belli değil bak, daha küçükler.
Evet.
Evet.
Şurada mesela.
Aynen.
Şurada.
Ama geçen seneye göre bu sene iyi bir verim var.
Bu sene iyi. Tavuk gübresi attık. Etrafını çapaladık.
Şöyle gösterelim fındık ocaklarının dibine. Bakın. Şu ay şeklinde kazdık. Evet, ot ilacı atılmış galiba.
Evet, ot ilacı attık. Yabani otlar çıktı. Tavuk gübresinden sebep biraz yabani otlar çıkmaya başladı. Normalde hayvanlarımızı otlatıyoruz burada. Güzel otlar çıkıyordu. Tavuk gübresi olduğu için çok yabani ot oldu. O yüzden attık. Böyle mancarımız var. Mancar çıkmış.
Evet, her şey doğal. Hiç ekilmemiş burada, değil mi?
Evet, aynen öyle.
Belki de kuşlar bıraktı.
Belki de. Bu doğal deli savar fidesi.
Fındık deli savar.
%100 organik.
Organik tarım.
Evet.
Evet, fındıktan içi şu anda.
Hayvan gübresi de var. Hayvan gübresi de attık mesela. Gördüğünüz gibi hayvanımız var. Başka bir ahırımız var. Şu anda burada değil.
Evet, şu an büyük baş küçük baş hayvanlarınız var mı?
Evet. Kurbanlığımız var işte 60 adet. Burada değil tabii. Başka bir beshanemiz daha var. Buraya süt inekleri koyacağım. Organik yeşil otlardan otlayacaklar.
Bilmiyorum, 15-20 tane inek koymayı düşünüyorum. Burası 50 dönüm arkadaşlar. İlerleyen videolarda da gösteririz zaten. İnşallah.
İnşallah onları da çekeriz.
Bu otu kuruttuktan sonra tekrardan yeni ot çıkmaya başladığı zaman inekleri de tabii o zaman getirmeyi düşünüyoruz. O zaman bir video daha atarız. O zaman görmüş olursunuz.
Evet, bu da bir deli sava fındığı fidesi.
Evet,
Şöyle gösterelim.
Burada yenilendirme yaptığımız için normalde her arada deli savar fidesi var. Kara fındık olduğu için burası biraz az verimli oluyor.
Evet.
Deli savarla değiştirmek istiyoruz. Yanına yeni fidelere ektik.
Şöyle gösterelim.
Yaklaşık bir yıl oldu bunları ekeli. 2,5-3 yıldan sonra verim almaya başlayacağız inşallah.
Yani hemen hemen boyları 2 metreye yanaşmış.
Aynen.
Bunlar küçüktü, şöyle 30 santim 40 santim aralarındaydı. Evet, bir yandan komşular tırpan yapıyor. Yan tarlada.
Evet, bayram sonu herkes çalışmaya başlamış. Bu yan taraftaki komşumuz da değiştirme yaptı. Onun 5 yıl oldu. Yalnız bakımsızlıktan dolayı
Yani görüyorsunuz bakın.
yetişmedi, fazla olmadı. Normalde 5 yıl var.
Şurada. Bizim bir senelik fındığımız bu kadar. Bunun 5 senelik fındığı bu kadar. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla atacağız.
Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Takipte kalın.
Macera Yolu kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğeni ve yorum yapın. Sizin desteğinizle büyüyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.